gelen Sabah uyandığında midesinde bir yanma hissetti. Yanmanın nedeni akşam yedikleri değil, uyanır uyanmaz bugün yapacaklarının aklına gelmesiydi. Bugün iki yıldır götürmeye çalıştığı bir birlikteliği bitirecekti. Aslında bunu yapmaksa geç bile kalmıştı. Bitmedi... dedi içinden. Her gün bu tatsız uyanış bitmeli. Genç adam bunları düşünürken suratı şekilden şekle giriyordu. Süratle giyinerek dışarı çıktı. Bugüne kadar hiç bekletmemişti onu. Şimdi de bekletmemeliydi. İstanbul soğuk ve yağmurlu bir nisan ayı yaşıyordu. Genç adam gökyüzüne bakarak iç geçirdi. Bulutlar bizim yaşayacaklarımızı biliyor. Onlar bile ağlıyor halimizi. Artık Kadıköy iskelesindeydi. Birkaç dakikalık beklemeden sonra karşıdan kız arkadaşının geldiğini gördü. Şimdi midesindeki ağrı daha da artmıştı. Beşiktaş'a geçtiler. Yolculuk sırasında hiç konuşmadılar. Genç kız sevgilisinin bu durgunluğuna anlam verememişti. Nereden bilecekti bugün ayrılık çanlarının çalacağını? Beşiktaş'a geldiklerinde bir kafede oturdular. Genç kız anlamıştı sevgilisinin kendisine bir şey söylemek istediğini. Bana bir şey mi söylemek istiyorsun? diye sordu. Genç adam gözlerini kaçırarak evet dedi sadece. Genç kız heyecanlanmıştı. Biraz da sinirli, e, ''Söylesene, ne diye bekliyorsun?'' deyince, genç adam içini çekti, sonra, ''Sence biz nereye kadar gideceğiz?'' diye sordu. Genç kızsa, ''Bunu sorma gereğini niye duydun?'' diye yanıt verdi. Ve genç adam söze başladı. Birkaç ay önce akşam saat 23 civarında sana telefon açıp senin için yazdığım şiiri okumak istemiştim. Sen bana sırası mı şimdi canım ya işin gücün yok mu demiştin. Biliyor musun o an nakavt olan bir boksör gibi hissettim kendimi. Özür dileyip telefonu kapatmıştım. Daha sonra da bu şiiri benden hiç istememiştim. Geçenlerde hasta olup yataklara düştüğümde arkadaşlarımla birlikte sen de gelmiş. Meral'in ...sen şanslısın... ...sevgilin sana bakar sözüne... ...işim yoksa sana mı bakacağım... ...annem baksın demiştim... ...hatırladın mı? Genç kız... ...biliyorsun... ...ben duygusallığı sevmiyorum... ...hem... ...hasta bakıcı gibi göründüğümü de kimse söyleyemez diye yanıtladı... ...genç adam güldü... ...evet canım... ...haklısın... ...zaten olmak istesen de... ...bu kalbi taşıdığın sürece hasta bakıcı, hemşire falan olamazsın. Ve devam etti. Bana şimdiye kadar kaç kez sabahın erken saatlerinde güzel sözcüklerden oluşan bir mesaj çektin? Hiç. Hatta günün hiçbir saatinde çekmedin. Duygusallığı sevmeyebilirsin. Ama sen seni seven insanları da mutlu etmeyi sevmiyorsun. Halbuki ben senin tam tersine kendimden çok insanları mutlu etmeyi seviyorum seni tanıdığımdan beri her sabah, her akşam, her gece yani seni andığım her saat tatlı bir mesajım vardı senin için biliyor musun? Seninle ben akla kara gibiyiz. Genç kız anlamıştı. Yani ne istiyorsun benden? Şair olmamı mı? Genç adam tekrar gülümsedi içinden dün gece verdiği ayrılık kararının ne kadar doğru olduğunu düşündüm. Hayır dedi, şair olmanı istemiyorum. Olamazsın da. Biz ayrılmalıyız. Ayrılırsak ikiniz için de en hayırlısı olacak. Genç kız şaşırmıştı. Neden ama ben seni seviyorum. Senin de beni sevdiğimi sanıyordum. Genç adam iç çekerek, hayır canım sen beni sevdiğini sanıyorsun. Eğer beni sevseydin şimdi başka şeyler konuşuyor olurduk dedi. Genç kızın gözleri yaşarmıştı. Genç adam cebinden çıkarttığı mendili uzattı. Genç kız göz yaşlarını silerek sen bilirsin umarım beni bir başkası için bırakmıyorsundur dedi. Genç adam nasıl böyle bir şey düşünürsün senden başka kimse olmadı ve uzun zamanda olacağını sanmıyorum yanıtını verdi. Genç adam ve genç kız, iki sevgili olarak oturdukları masada artık iki yabancıydılar. Birkaç dakika sessizce oturduktan sonra genç kız, "Kalkalım istersen." dedi. Genç adam, "Ben biraz daha burada kalmak istiyorum. İstersen sen kalkabilirsin." diye yanıtladı. Genç kız, "Tamam o zaman. Sana mutluluklar dilerim." diyerek elini uzattı genç kızın sesi ve eli titriyordu. Genç adam istersen arkadaş kalabiliriz dedi ve birbirlerine son kez sarıldılar. Müzik genç adam doğru yaptığına inanıyordu. Eve döndüğünde yürümekten bir tat bir haldeydi. Odasına girdi. Gece bitmek bilmiyordu. Sabah erkenden kalkıp işe gidecekti. Uyumalıydı. Birkaç saat sonra uykuya dalmayı başardı. Sabah saat yedi de saatin ziliyle uyandı. Evden çıkacağı zaman cep telefonuna baktı. Mesaj ve on cevapsız arama vardı ekranda. Yorgun olduğu için duymamıştı telefonun sesini. Aramalar ve mesaj sevgilisindendi. Heyecanla mesajı açtı. Ve şu gördü karşısında. Sadece onları sevmeyi sevdim. Hepsini onlarsız yaşadım da bir seni sensiz yaşayamıyorum. Bu aşkı tek kalpte taşıyamıyorum. Sana yemin güzel gözlüm bir tek seni sevdim. Ve seni severek öleceğim. Genç adam şaşırmıştı. Onu tanıdığı günden beri ilk defa şiir alıyordu. Ve üstelik sabahın beşinde yazmıştı. Heyecanla onu aradı. Telefonu yabancı bir ses açtı. Genç adam Nalan'la görüşebilir miyim diye sordu. Ama karşısındaki ses ağlıyordu. Hem de hıçkıra hıçkıra. Ben onun annesiyim yavrum. Kızım bu sabah intihar etti. Gece sabaha kadar birilerini arayıp durdu. Sabah odasının ışığını sönmemiş görünce girdim. Yavrum kendini asmıştı. Müzik Genç adam beyninden vurulmuşa döndü o an. Bir gün önceki mide ağrısının iki katını çekiyordu şimdi. Olduğu yere yığılıp kaldı. Birkaç ay sonra iki doktor konuşuyordu hastanede. Doktorlardan biri diğerine karşıdaki hastanın durumunu soruyordu. Diğer doktor yanıt verdi. Ha, o mu? Üç ay önce getirdiler. Kendisi yüzünden bir kız intihar etmiş. O günden sonra cep telefonunu elinden hiç bırakmamış. Devamlı bir şeyler yazıp birine yolluyor. Geçenlerde merak ettim. O uyurken Gönderdiği numarayı aradım. Numara 3 ay önce iptal edilmiş. Gelen mesajlarda bir şiir var. Bu adam duygusal mı bilmiyorum ama benim anladığım kadarıyla şiiri yazan çok duygusal biriymiş. Çevrenizdeki insanların ne hissettiği ya da ne düşündüğünden o kadar emin olmayın. Bazen bir kalbin İçinde neler sakladığını öğrendiğimizde her şey için çok geç olabilir.